Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Togg T10X'in rejeneratif frenleme özelliğini göstereceğim. Öncelikle rejeneratif frenleme nedir? Yani geri kazanımlı frenleme nedir? Bunu anlatalım. Elektrikli araçların çoğunda rejeneratif frenleme özelliği mevcuttur. Özel bir işlem yapmanız gerekebilir veya otomatik çalışabilir. Araçtan araca bu değişkenlik gösterir. T10X'te tamamen ayarlayabiliyoruz, kapatabiliyoruz, seviyelerini ayarlayabiliyoruz ve ayarladığımız müddetçe otomatik bir şekilde gaz pedalıyla kontrol ediyoruz bu rejeneratif frenlemeyi. Yokuş aşağı inerken yavaşlayacağınız zaman gaz pedalından ayağınızı çektiğinizde rejeneratif frenlemenin seviyesi ne kadarsa o oranda araç motor freni yapar ve bu sayede hem şarj eder bataryayı hem de araç frenleme yapar. Bu sayede hem fren balatalarınızın, disklerinizin ömrü uzun olur hem de yakıttan oldukça tasarruf edersiniz. Yaklaşık %20'ye kadar tasarruf getirir rejeneratif frenleme. Şimdi burada gösterelim. Burada şarj kısmında gördüğünüz oklar var. Şimdi bu ön taraftaki iki tane buton vardı. Bu butonlara basarak rejeneratif frenlemenin seviyesini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Şu an mesela kapalı, okların hiçbiri yok. Bu birinci seviye, bu ikinci seviye, bu da üçüncü seviye, en yüksek seviye. Seviye arttıkça, gaz pedalından ayağınızı çektikçe o kadar araç fren yapar ve şarj eder. Şimdi bunun seviyelerini hemen yola çıkalım ve size göstereyim. Şu an yol müsait. Tam da yokuş aşağı inecektik. Hatta şimdi ben de işe gidip gelirken bu yolu tercih ediyorum. Yani zaten tek bir yol var. Ana arter olarak. Şimdi bakın, şarj seviyesini görüyorsunuz. %52. Şimdi en yukarıdayız. Yani en tepedeyiz ve Mudanya'ya doğru aşağıya ineceğiz. Şimdi rejeneratif frenleme seviyesini düşüreceğim. Şu an kapattım. Rejeneratif frenleme kapalıyken şu an ayağımı gaz pedalından çektim. Bu tamamen süzülme modu. Yelken modu diye de geçebilir. Bu tıpkı içten yanmalı araçlarda aracı boş vitese atmışsınız gibi araç olabildiğince hızlanır. Yani alabildiğine hızlanır. Bakın hiç Fren yapmıyor. Şu an hiçbir pedala basmıyorum. Artık yavaşlamalıyım. Şimdi birinci seviyeye getirelim. Birinci seviyede ayağımı gazdan tamamen çektim. Şu anda hız bu şekilde. Hızı bu şekilde korudu böyle bir eğimde. Şimdi ikinci seviyeye alalım. Şu an yine gaz pedalına hiç basmıyorum. Frene de basmıyorum. Ve araç görüyorsunuz yavaşlıyor. Şu an gaz pedalına basarak biraz hızlanayım. Trafiği yavaşlatmayayım. Yani seviye arttıkça, gaz pedalından ayağınızı çektikçe o kadar fren yapar araç ve şarj eder. Şu an üçüncü seviyeyi göstereyim. Ayağımı tamamen gaz pedalından çektim. Ve bakın neredeyse duracak, yani o derece bir frenleme oluştu. Şu an geri basıyorum gaz pedalına. Şimdi tekrar basıyorum, yani yanlış tabir kullandım. Şimdi bu arada bakın, şimdi gaza bastıkça güç göstergesi artar kadranda. Ayağınızı gazdan çektikçe de şarj artar. Şarj arttığı zaman araç hem fren yapar, ekranda da aracın stop lambalarının yandığını görürsünüz o esnada. Gerçekten de o anda yanıyordur. Yani siz fren pedalına basmadan fren yaparsınız. Rejeneratif frenleme sayesinde ve tabi sürücüleri de uyarmanız gerekir, diğer sürücüleri. Bunu da araç otomatik olarak algılar. Eğer gerçekten bir frenleme seviyesinde yavaşlama fark ederse direkt stop lambalarını yakar. Yani bu şekilde en yüksek seviyede tek pedalla kullanım neredeyse mümkün. Sadece acil durumlarda, işte agresif durumlarda, şehir içi trafiklerinde tabii ki, yani işte yerine göre frene tabii ki de ihtiyaç duyuyoruz. Kesinlikle bu sisteme tamamen tasarruf edeceğim diye tek pedal kullanayım, freni hiç kullanmayayım diye kendinizi kısıtlamayın. Bu çok kritik bir şeydir. Yani mümkün olduğu kadar tabii ki freni az kullanın, rejeneratif frenleme kullanın. Hem bu sayede konforlu da tek pedalla kullanırsınız. Direkt gaz pedalıyla hem yavaşlayabilirsiniz hem hızlanabilirsiniz. Yani pedaldan belli bir seviyede ayağınızı çektikçe yavaşlar, belli bir seviyede ittirdikçe hızlanır. Tam böyle ara bir yerde tam böyle eşik noktası vardır. O şekilde bir sistem, öyle söyleyeyim. Seviyelerine göre değişiyor tabii seviyeleri. Şimdi bakın bayağı indik. Mudanya'ya artık Güzelyalı tarafına geldik ve şarj seviyesini size göstereceğim. Gördünüz mü? Resmen şarj ettik yokuştan aşağıya inerken. İşte bu şekilde çok verimli bir sistem bu. Özellikle şehir içi kullanımlarında.
Ve bu özelliği de sizlere göstermiş oldum.